Merhabalar, bugün hisseler ekranında hisse filtrelemesini, hisse araştırmasını ve hangi metriklerle hangi metrikleri kombinleyebileceğimizi, hisse ararken nelere bakabileceğimizi, hangi sektörler için hangi metriklerin daha önemli olduğuna dair bir video çekeceğiz. Biliyorsunuz son güncellememizle birlikte buraya bir A I desteği de ekledik ve aramanızı hızlandıracak, hisse ararken daha konuşarak bir şeyleri söyleyebileceğiniz bir alanımız da var artık. Onu da kullanmayı size göstereceğim. Hadi başlayalım. Hisseler ekranı bizim hisse aradığımız, getirilere baktığımız, endekslerle alakalı karşılaştırmalar yaptığımız ve hisselerin performanslarını, hacimlerini gördüğümüz ana bir ekran. Aslında buranın alameti farikası filtreleme özelliği ve o filtrelerin içindeki metriklerle hisseleri sınıflandırabilmek. Biz burayı çok sık kullanıyoruz. Çünkü hisselerin değişimleri, çeyreklik değişimleri, dönemlik değişimleri bize nerelerde iyileşme olduğunu, nerelerde kötüleşme olduğunu gösteriyor. Bu sayfa ne zaman hisselere yatırım yapacağımızı, ne zaman sektörlerde o dönüşümlerin başladığını ve hangi tarafta pozisyon alırken nelere bakacağımızı göstermek açısından oldukça kritik. O yüzden bu sayfayı efektif kullanmak gerekiyor. Biliyorsunuz son güncellememizle birlikte buraya bir A I ile filtrele özelliği ekledik. Bu aslında bizim buradaki hızımızı arttıran bir tool, bir yardımcı. O yüzden burayı da efektif olarak kullanmanızı öneririm. Birazdan bunlarla ilgili de çalışmalar yapacağız zaten. E, bu sayfada sizi bir genel böyle bir ekran karşılıyor. Burada fiyat, gün içi ve getiriler var. Ama bizim daha fazla bugün inceleyeceğimiz taraf hisse seçimi yaparken nelere dikkat edeceğimiz taraf. Bununla ilgili daha öncesinde bir radar tanıtım videomuz vardı zaten. Burada o yüzden daha çok hangi metriklerle hangi metrikleri kombinleyebileceğimizi, nelere dikkat edeceğimizi ve nerelerde iyileşme beklediğimizi anlatan bir içerik olacak bu video. E, biliyorsunuz burada filtreye bastığınız anda genel bir sayfa sizi karşılıyor. Burada birçok kategori var. Popüler olanları, yani en çok kullanılanları tek bir yerde listeliyoruz. Ama devamında birçok farklı kategori var ve nereden başlamak istiyorsanız oradan başlayabiliyorsunuz. E, bizi tabii daha çok ilgilendiren taraf e, temel analizde bilanço ve gelir tablosu kalemleri. Biz buradaki çeyreklik ve dönemlik değişimleri inceliyoruz. Burayı güçlendirdik. Nasıl güçlendirdik? Daha kolay filtreleme özellikleri koyduk. Yani şu anda örneğin bir kalemin, örneğin bu kalemin satışlar kalemi olsun. Dönemsel, çeyreklik ve yıllıklandırılmış olarak görebiliyorsunuz ve bu verileri yıllık olarak, çeyreklik olarak kıyaslayabiliyorsunuz. Örneğin bir çalışma yapalım ve satışların değişimine bakalım. Ben bunun çeyreklik değerlerin çeyreklik değişimi olarak belirleyeyim ve alt sınırı yüzde on olarak işaretleyeyim. Biz şu anda burada çeyreklik olarak satışlarını yüzde on arttıran şirketleri görüyoruz. Bu sayede nerelerde cirosal anlamda iyileşmeler, nerelerde cirosal anlamda kötüleşmeler var bunları görebiliyoruz. Buradaki kritik nokta her şirketin ayrı dinamikleri olması.
Burada bizim en çok dikkat ettiğimiz şey mevsimsellik ve mevsimsellik şirketlerin aslında çeyreklik değişimlerinden çok dönemsel değişikliklerin kıyaslamasının daha önemli olduğunu bize söylüyor. O yüzden burayı filtrelerken sadece tabii ki bunu satışlar için söylemiyorum ama diğer metriklerde de yine FAVÖK ve net kar değişimlerinde de bu mevsimsellik konusuna özen göstermenizi tavsiye ederim. Peki nereden başlamak lazım? Burada aslında bir ekosistem yaratarak başlanabilir. Yani bizim burada çok fazla önemsediğimiz şey aslında negatif eliminasyon yaparak başlayabiliriz. Yani negatif eliminasyondan neyi kastediyorum? Yatırım yapmayı düşünmeyeceğimiz sınıfı direkt olarak dışlayarak kendimize bir havuz yaratabiliriz. Yani buradan aslında e, borçlulukla başlamak aslında makul olabilir. Çünkü e, şu anda e, bir yüksek faiz döneminden, sıkılaşma döneminden geçiyoruz ve faiz giderleri şirketlerin bilançolarını oldukça yıpratabiliyor. O yüzden burada aslında borçluluk kalemleriyle başlamak iyi bir fikir olabilir. Burada hangi kalemleri önemsiyoruz? Burada özellikle net borç bölü FAVÖK rasyosu bize şirketin ürettiği FAVÖK'le söz konusu net borcun kaç yılda ödenebileceğine dair bir sinyal veriyor aslında ve biz bunu genellikle finansal analistler olarak üç yılın pek fazla üstünde olmasını istemiyoruz. Yani bu söylediğim aslında diğer bütün kalemler için geçerli. Hiçbir zaman tek bir kural yok. Burada bir şirket için çok daha yüksek bir rasyo uygun olabilirken başka bir şirket için çok daha düşük bir rasyo tehlikeli olabilir. Yani burada aslında şirketin geçmiş çarpanlarıyla ve sektöründeki şirketlerdeki durumla kıyaslamak oldukça önemli. Ama yine de genel bir filtreleme yaparken net borç bölü FAVÖK çarpanının üçün üstünde olmadığına bakarak başlanabilir. Yani bu bize aslında genel bir fotoğrafı sunabilir. Net borç FAVÖK'ün yanında bir diğer önemli borçluluk rasyosu finansal borç oranı olabilir. Şimdi finansal borç oranı şundan dolayı önemli. Biz tabii ticari borçlarda belki faiz içeren borçları görmüyoruz ama finansal borçlar içinde faiz gideri olan borçlar olduğu için, faiz yaratma ihtimali yüksek olan borçlar olduğu için aslında dikkat etmemiz gereken bir kalem. O yüzden finansal borç oranını da net borç FAVÖK'le birlikte bakarken sağlıklı olacağını düşündüğüm bir rasyo. Bu aslında bizim ilk oluşturmaya çalıştığımız havuz. Buradan sonra biraz daha artık hani finansal borç olarak evet bu şirket fena durumda değil veya en azından borçlarını çevirebilecek bir durumda dedirten taraf burası. Buradan sonra biraz daha şirketin gelir üretme kapasitesini ölçmeye çalışacağız. Gelir ölçme kapasitesini nasıl ölçeceğiz? Tabii ki gelir tablosu kalemleriyle bunlara bakacağız. Bir havuz oluşturacağız aslında günün sonunda ve Onun sonucunda daha detaylı analizlere gidebileceğiz. Şimdi buradan gelir tablosuna gidersek satışlarının değişimi çok önemli. Şimdi artık bir enflasyon muhasebesi var. O yüzden enflasyon muhasebesini göz önünde bulundurmak gerekiyor. Satışların değişimi artık reel değişimleri ifade ediyor bize. O yüzden enflasyonu düşünmeden buraya bir rakam yazmak gerekiyor. Ve biz örnek veriyorum, bunu dönemsel açtım. Yani şu anda elimizde dokuz aylıklar olduğu için dokuz ay dokuz ay bakacağız. Elimizde bu veri var. Alt sınır örnek veriyorum yüzde on diyebiliriz. Şu an yani satışlarını yüzde on, en az yüzde on arttıran şirketler, e, cirosunu büyüten şirketler olarak bizim şu an bir havuzumuz var. Buradan sonra artık biraz daha işte yüz on bir hisseye indik. Yani tabii ki hala çok büyük bir havuz, hala çok fazla incelenmesi gereken kalem var ama artık bundan sonra birazcık daha farklı yerlere bakmaya başlayabiliriz. Bu kesinlikle bu yüz on bir hissenin iyi olduğu anlamına gelmiyor. Ama ilk genel bir havuz yapmak için hani ideal bir başlangıç olabilir. Bu tamamen aslında bir başlangıç senaryosu olabilir. Yani buradan başlamak zorunda değilsiniz ama buradan başlanabileceğini düşündüğüm için böyle bir başlangıç yaptım. Buradan sonrası birazcık daha hangi kalemlerde hangi kalemleri birleştirmenin makul olabileceğiyle alakalı olacak. Negatif eliminasyonu yaptık, yatırım yapmayı düşünmediğimiz şirketleri eledik ve bundan sonra artık biraz daha pozitif taraflara odaklanmaya başlayabiliriz. Buradan sonra bakacağımız rasyolar daha çok yatırılan sermayenin getirisi, FAVÖK ve biraz fiyat kazanç çarpanları olacak. Yatırılan sermayenin getirisi önemli bir çarpan. Bunu R O I C diye inceliyoruz. Bunun tabii farklı dinamikleri var. Yani bu bunun yüksek olması tek başına yeterli olduğu anlamına gelmiyor ama bunun yüksek olması şirketin yatırdığı sermayenin üstünde bir getiriye sahip olduğu anlamına gelir ki bizim de tam olarak istediğimiz şey budur. Finansal şirketlerde bu oranın çok daha yüksek olduğunu görürüz. Sebebi finansal şirketlerde duran varlık olmamasıdır. O yüzden finansal şirketlerdeki yüksek R O I C oranına bir miktar şüpheyle bakmak gerekir. O yüzden yine teknoloji şirketlerinde daha yüksek olduğunu görürüz. Çünkü teknoloji şirketleri maddi duran varlığı olmayan şirketlerdir. Aktifinde daha farklı bir aktif yapısı vardır. O yüzden teknoloji şirketlerinde de bunun daha yüksek olduğunu görürüz. Ama sanayi şirketlerinde aynı sektörün içindeki iki şirketi kıyaslarken R O I C'i yüksek olan şirket bize daha anlamlı gelebilir. Yine yatırılan sermayenin yüksek olması aynı zamanda bir süre sonra çarpan etkisiyle çok daha yüksek bileşik büyüme oranlarına ulaşmamıza sebep olur. O yüzden bu metriği önemseriz. Bunun haricinde tabii ki FAVÖK.
daha çok tabii firma değeri FAVÖK çarpanıyla birlikte değerlendiriyoruz. Ama FAVÖK bizim operasyonel anlamda nakit akışı yaratma kapasitesini ölçen bir kalem olarak önemsediğimiz bir kalem. Evet, bunu finansal analistlerin bazıları çok önemsemese de aslında işletme faaliyetlerinden nakit akışının bir proxy'si, bir vekili olduğu için bizim bakmayı sevdiğimiz bir kalem. Ama tabii ki yine her zaman söylediğim gibi sektördeki diğer şirketlerle ve kendi geçmişindeki ürettiği FAVÖK'le birlikte değerlendirmek çok daha anlamlı olacaktır. Bu anlamda FAVÖK değişim ve FAVÖK marjı değişimleri bize çok iyi sinyaller verebilir ve bu genellikle geri dönüşlerde, dipten dönüşlerde çok önemsediğimiz bir sinyaldir. Örneğin bir şirketin cirosu yıldan yıla düşüyor olabilir ama FAVÖK marjı iyileşiyordur. Bu bir miktar artık fiyatlama yaptığı ve artık dönüş yerlerinde olduğuna dair bize bir sinyal verir ki o dipten dönüşleri ve yani o karşıt yatırım anlamında bize iyi bir anahtar olabilir. FAVÖK marjı değişimlerine bakmak ve FAVÖK değişimlerine birlikte bakmak önemli olabilir. Tabii elimizdeki bu havuz oluştuktan sonra bu şirketler çok iyi midir sorusuna cevabımız tabii ki hayır. Evet, bir şirket havuzu yaptık ve elimizde atıyorum on şirketlik bir havuz çıktı. Borcuna baktık, satışlarına baktık, FAVÖK'üne baktık ve en sonunda güzel bir görüntü ortaya çıktı. R O I C'e baktık ve sermaye getirisinin yüksek olduğunu, sermayenin ağırlıklı ortam sermaye maliyetinden yüksek olduğuna kanaat getirdik ve yatırım yapmalı mıyız? Hayır. Buradan sonra artık biraz daha nitelikli analize geçiyoruz. Buradan sonra artık sektörel çalışmaları, sektörel raporları ve şirketin artık gelir tablosu değil sadece bilanço kalemlerine de bakmaya çalışıyoruz. Yani burada yaptığımız screening'in aslında amacı bize bir short list, bir kısa liste vermesi ve o kısa listenin ardından o şirketlere ve o sektörlere daha yakından bakmak ve odaklanmak oluyor. O yüzden burası önemli ama tek başına bütün reçeteyi burası bize sunmuyor. Çarpanlarla ilgili de birkaç bir şey söylemek istiyorum. Burada tabii çarpan analizi bizim temel analiz yapan insanların çok dikkat ettiği, çok önem verdiği bir analiz türü. Dünyada da tabii çarpan analizi, relatif analiz diye geçiyor ve çok sık başvurulan bir analiz yöntemi. Fakat burada tabii atlanan bir konu, çarpanlara bakarken çok önemli bir konu var. Ya son beş sene şirketin kendi ortalamalarıyla buna bakmamız gerekiyor ya da kendi sektörüyle değerlendirmek gerekiyor. Burada elma ile armutu mutlaka hani karıştırmamak gerekiyor. Çarpan analizi yaparken bir önemli konu da şu: beş sene önceki çarpanla bir şirketi kıyaslamak ve bugün bu olamaz demek aslında birazcık kendi metriklerine bakmadan çok yüzeysel bir çıkarım yapmak demek. O günkü o çarpanların farklı bir sebebi olabilir. Bugün o çarpanın çok farklı bir sebebi olabilir. Şirketin çarpanların büyümesiyle bir arada okumak gerekiyor. O yüzden her zaman çarpanlarla Büyümeye bir arada bakmak gerekiyor. Özellikle hani bu bir net kar çarpanıysa buna tabii ki net karın değişimiyle bakmak, eğer bu bir FAVÖK çarpanıysa firma değeri bölü FAVÖK'le birlikte bakmak, çarpanlara kendi metrikleriyle birlikte bakmak çok önemli. Yine tabii büyümeyle fiyat kazanç oranının birleştiği P E G rasyosu da burada önemli olabilir. Bununla ilgili çok fazla eğitimimiz var. Hani oraları detaylarına girmeyeceğim çünkü burası e, hisseler sayfasının bir miktar tanıtımı olduğu için ama çarpanları da bir parantez açmak istedim. Çünkü bazen bir banka çarpanı ile bir teknoloji şirketinin çarpanı kıyaslanabiliyor, görüyorum. E, ama bu çok doğru bir yaklaşım değil. Çünkü bir banka artık olgunlaşmış bir sektörde ve aslında onun büyümesi gayri safi yurt içi hasılayla ancak büyüyebilecek bir noktada olabilir ama bir teknoloji şirketi, yeni ölçeklenmeye başlayan bir teknoloji şirketi çok daha farklı büyüyebilir. O yüzden onun çarpanı onunla bambaşka olabilir. Birazcık hani hem kendi tarihsel ortalamalarıyla hem de birazcık sektördeki diğer peer dediğimiz akranlarıyla karşılaştırmak çok daha doğru olacaktır. Negatif sinyallere buradan geçmek istiyorum. Burada hani biraz daha somutlaştıralım yavaş yavaş. Satışların değişimini buraya mesela ekleyeceğim ve burada işletme faaliyetlerinden nakit akışları değişimini ekleyeceğim. E, satışların değişiminin alt sınırı sıfır olsun çünkü pozitif bir e, satış değişimi istiyorum yıldan yıla ve işletme faaliyetlerinden e, değişimi de negatif istiyorum. Sebebini anlatacağım. Şundan dolayı şimdi mesela bu aslında bir e, ya buradaki şirketleri hani olumsuz olarak tanımlamak açısından söylemiyorum. Hani dediğim gibi yani bunlar daha yaptığımız ilk yaklaşımlar ve daha yüzeysel yaklaşımlar aslında. Hani buradaki şirketleri olumsuz anlamda tarif etmek istemiyorum ama e, satışların artıp işte işletme faaliyetlerinden nakit akışının azalması aslında bize agresif bir hasılat muhasebeleştirmesi olabileceğini ve şirketin o kadar da ödeme almadan gelir e, ürettiğini gösterir ve aslında bir miktar negatif sinyaldir. Hani bunları göstermek istiyorum ki metrikleri beraber değerlendirelim. Çünkü tek başına hiçbir şey ifade etmeyebiliyor bir metrik. Başka bir şeyle onu olumlu veya olumsuz olduğunu kanaat getirmemiz gerekiyor. O yüzden bu bakabileceğimiz genel bir fotoğraf olabilir. Yine bir diğer önemli konu da net karla serbest nakit akışının durumuna bakmak olabilir. Net kar tahakkuk esaslı bir kalem olduğu için biz bunu nakit akışıyla bir arada değerlendirmeyi severiz. Çünkü net kar içinde tek seferlik etkilerin olduğu daha değişken bir kalemdir. O yüzden şirketin ürettiği net karla serbest nakit akışını kıyaslarız ki gerçekten onu net karı edebiliyor mu? Nakit akışı nasıl, neler söylüyor? Onu ona bakmak isteriz doğrusu. O yüzden burada net dönem karı işte pozitif olanlar diyelim. O yüzden böyle alt sınırı sıfır seçim, yani sıfırdan büyükler gelsin. Yine serbest nakit akışını da Negatif seçelim. Ki burada da negatifler gelsin. Mesela bu bize biraz önce söylediğim gibi yani tek başına bir şey ifade etmez ama şirketin net karındaki gözüktüğü kadar ciddi bir nakit akışı olmadığını bize gösterir. Karından fazla harcaması olduğu anlamını gösterir. Ciddi bir yatırım harcaması yaptığını gösterir. O yüzden genellikle bu şirketlere biraz daha yakından bakmak gerekebilir. Eğer bir yatırım döngüsündeyse biz, ve biz bunu biliyorsak, piyasa bunu biliyorsa bunda bir sorun yoktur. Ama eğer öyle bir durumda değilse tekrardan dediğim gibi biraz daha orayı kazmak gerekir. Bir diğer hani önemli olabilecek konu maddi duran varlıkların artması ki bunun hani maddi duran varlıkları şöyle arttığını, azaldığını şöyle de görebiliriz. Burada ben dönemlik en son gelen güncel veri seçtim ve altında fark ettiyseniz bir tane daha maddi duran varlık filtresi ekle var. Buraya da geçen seneyi koyarsam bu sefer yıldan yıla kıyaslamış, kıyaslama yapmış olabilirim. Şimdi buradan yıllık maddi duran varlıkların değişimine bakacağım ve bununla birlikte de satışlara bakacağım. Neden satışlara bakacağım? Çünkü maddi duran varlıkların artması şirketin yatırım yaptığı ve duran varlıklarını arttırdığı anlamına gelir ve satışlarda bunun karşılığını, yani bunu yapmış ama satışlarda bunu görebiliyor muyum aslında e, bakmak istiyorum. Çünkü burada bir altı kapasite var mı yok mu onu anlamaya çalışacağım. Bunu yapmama, yani bunu yıldan yıla eklememe gerek yok. Çünkü zaten satışların değişimi var elimizde. Tabii bunu alt sınır sıfır ekleyeyim ki yani pozitif olanlar gelsin. Buradan kıyaslama yaparken maddi duran varlıkları, özür diliyorum. Bunu negatif yapmam lazım. Burada bu analizi yaparken satışların değişimi, yani maddi duran varlıkları artan ama satışları aynı oranda bu, yani bu, bu büyümeyi desteklemeyen şirketleri bulmaya çalışıyorum. Yani aslında burada atıl kapasitenin olup olmadığını anlamaya çalışıyorum. Çünkü duran varlıkları artarken satışları düşen bir şirket kapasitesini dolduramıyor ve bir kapasite sorunu yaşıyor olduğu anlamına gelebilir. Bunu da hani o anlamda bir örnek olarak size anlatmak istedim. Rasyolar şüphesiz ki önemli. Cari oran, biliyorsunuz likidite oranlarımız var bizim ve şirketin nakit sağlığını ölçen oranlar. Bunu tabii ki yıldan yıla bakmanın doğru olduğunu düşünüyorum. O yüzden yıldan yıla cari oran değişimlerine bakmak anlamlı olabilir. Burada da yine daha önce söylediğim gibi yani onu hiçbir zaman unutmuyoruz. Onu hiçbir zaman her yere yazıyoruz bu söylediğim şeyi. Yine şirketin kendi sektörleri ve kendi geçmişine yönelik yapmamız lazım ve neden sektör diyorum? Çünkü cari oran birin üstünde olmalı gibi, işte nakit oran sıfır nokta yetmiş beşin altında olmamalı gibi bazı böyle genel geçer kurallar var. Şimdi bu çerçeveyi çizmek için önemli olabilir ama bu sizin gerçekten bir fırsatı kaçırmanıza da sebep olabilir. Neden? Çünkü negatif işletme sermayesiyle çalışan bir gıda perakendecisinin cari oranının birin üstünde olmasına gerek olmayabilir.
Gıda perakendeciliğinde genelde birin altında cari oran görürüz ve bu hiçbir zaman aslında o şirketin olumsuz bir nakit durumu olduğu anlamına gelmez. Yani bu gibi şeyleri o yüzden şirketlerin kendi sektörleriyle kıyaslamak oldukça önemlidir. Sektörlerle ilgili kıyaslamaları da bu arada göstermem gerekiyor. Çok fazla andım çünkü. Burada her zaman sektörleri e, buradan seçebiliyorsunuz. İşte gıda perakendeciliği diyelim mesela. Hani çok şu anda andığımız için onu söylemekte bir fayda olabilir. Atıyorum bu şirketleri e, gıda perakende şirketlerini tek bir yerde görebiliyorsunuz. Yine buradaki oranları büyütebiliriz. Yeni oranlar ekleyebiliriz. Burayı geliştirebiliriz. Burası tamamen sizin yatırım perspektifinize bağlı aslında. Neleri önemsediğinize bağlı. Nasıl bir yatırım tarzı benimsediğinize bağlı. O yüzden bu tip rasyoları kombinlemek oldukça önemlidir. O zaman biraz da böyle pozitif sinyallere değinelim. Daha çok negatif taraftan bahsettik çünkü. Pozitif şirketleri bulmak da zaten bizim hani en önemli amacımız. O yüzden biraz daha pozitif taraflara bakalım. Pozitif taraflarda özellikle tabii şu anki konjonktürel anlamda da bir örnek vermek istiyorum. Biliyorsunuz bir geri dönüş zamanlaması arıyoruz. Yani zamanlama tabii ki yatırımda yapmadığımız bir şey ama hani o döngünün tam olarak neresinde olduğumuzu ve doğru yerde pozisyon, doğru yerde doğru sektöre pozisyon almak için bir amacımız var. O yüzden o dipten dönüşü anlayacağımız e, metriklere ihtiyacımız var. Burada benim bakmayı sevdiğim bir ikili diyeyim, kombinasyon. Satışların değişiminin, satış büyümesi ne- negatif olsa da e, buradan üst sınıra e, sıfır diyelim ve aslında negatif olanları bir filtreleyelim. Bunun yanında ne yapalım? FAVÖK marjının e, iyileştiği şirketlere bakalım. FAVÖK marjı değişimi yine dönemsel bakacağız. Değişimlere bakalım. E, bunu tabii e, bunu üst sınır sıfır yaptım. Okey. Bunu FAVÖK marjı değişimini de alt sınır bu sefer sıfır yapalım. Ve yani elimize şirketler çıksın. Şimdi satışların değişimi negatif ama FAVÖK marjı değişimi pozitif. Yani satışlarımız düşüyor ama karlılığımız artıyor. Kar marjımız artıyor. Bu yavaş yavaş bir şeylerin toparlanmaya başladığı yerler olabilir. Yani bu şirketlerin hepsi için bunu tabii ki söylemiyorum. Yani defalarca söylüyorum ki bu genel fotoğrafta takılı kalmayalım. Yani burada biraz daha detaya girelim istiyorum çünkü. O yüzden burada geri dönüş sinyallerini alabiliriz. Buradan geri dönüş sinyallerini yakalayabiliriz. Ama sadece buradan yakalamıyoruz. Yani buradan sonra o şirketlerin işine gidip daha farklı yerlerde onun sebeplerini aslında bulmaya çalışıyoruz. Ve aslında amaç oraları da daha yakından takip edip nihai bir yere ulaşmak. Yine burada fark bakmayı benim sevdiğim başka bir metrik daha var. E, yatırım harcamalarının Yatırım harcamalarının burada tabii üst sınır sıfır diyeceğiz. Neden? Çünkü yatırım harcamaları nakit çıkışına sebep olduğu için ve nakit akışı tablosundan geldiği için negatif olarak yer alıyor finansal raporlamada. O yüzden burada üst sınırı sıfır diyeceğiz ve bunun yanına ne koyacağız? Amortisman koyacağız. Sebebini de şimdi size göstereceğim. Burada tabii alt sınır sıfır olacak. E, burada da şu önemli. Amortismanı eğer ki CAPEX'inden, yani yatırım harcamasından düşükse, yatırım harcaması amortismanından büyükse bu, bu şirkette bir yatırım iştahı olduğu ve işlerin yolunda gittiğini gösterir. O anlamda hani bakmayı sevdiğim bir metriktir. Hani e, bir ikili kombinasyon olarak önemsediğim bir e, ikili kombinasyondur. Bunun haricinde tabii ileride yapmayı çok heves ettiğimiz, çok istediğimiz bir olay dipnotları da hani bir şekilde burada görselleştirmek ki çok zor. O P D F formatında ve çok standartize olmadığı için dipnotlar. O yüzden e, buraya getirmek oldukça zor ama hani bir odaklandığınız yer için bir tavsiye vermek daha istiyorum size. Örneğin stoklarla stokların kırılımına bakmak. E, tabi buradan şimdi stoklarını hani göstereceğim size ama burada bir tane daha ekleyeceğim. Bunu da yine iki bin yirmi dört dokuz diyeyim ve e, yıldan yıla değişimlere bakayım. Bunu çeyreksel de bakılabilir ama yıldan yıla bakmak daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. Burada stokları azalan ama üstüne gidip şirketin içine girip o stokların nereden azaldığını anlamak çok yararlı olabilir. Hatta şöyle yapmak gerekir. Stokları azalıp ham maddesi artan şirketler bulabiliyorsanız bu en sevdiğimiz şeydir. Neden? Şirketin nihai ürün olarak stoklarının azaldığını ama ham maddenin arttığını görürüz ki yani bu da şu anlama gelir. Şirket çok rahat bir şekilde mal satıyor ve üstüne üstlük o kadar iyi bir talep var ki ham maddesini yerine koyuyor ve aslında o üretime bir şekilde devam ediyor. Yani bu buradan görebileceğimiz bir konu değil ama stok filtrelemesini buradan yaptıktan sonra stokların azaldığını gördüğünüz şirketlerin içine gidebilirsiniz. Yani bu tabii söylediğim reel sektör şirketleri için, sanayi şirketleri için geçerli bir konu. Bir finansal bir şirkette stok bulamazsınız ama en azından sanayi tarafı için bu da bir e, örnek olabilir. Bunun haricinde biraz tabii A I konusuna e, girmek istiyorum çünkü bu bizi çok hızlandıracak bir konu. Örneğin mesela biraz önce yaptığımın aynısını buradan çok hızlı bir şekilde mesela FAVÖK marjı, çeyreklik, iyileşen şirketler diyelim. Bakalım ne getirecek bize. FAVÖK marjı, evet, FAVÖK marjı, şey, FAVÖK marjı değişimi getirdi. Süper. Çok iyi bir örnek oldu bu. Çünkü direkt olarak dokuz aylığa geçişte, yani altı aylıktan dokuz aylığa geçişte FAVÖK marjı iyileşen şirketleri çok hızlı bir şekilde, hani o biraz önce o zamanı kaybetmeden çok rahat bir şekilde bulabildim. Yine A I ile filtrelemelerde şöyle bir hani birkaç kombinasyonu bir arada yapabiliriz. FAVÖK marjı, çeyreklik iyileşen ve firma F D FAVÖK, uzatmayalım hiç. FAVÖK çarpanı onun altında olan olan şirketler diyelim. Hani hem FAVÖK marjındaki iyileşme istiyoruz hem de FAVÖK çarpanı, aslında ikisini bir arada kullanabileceğimiz iki tane kombinasyon. Çünkü ikisi de FAVÖK'le alakalı. Biri FAVÖK çarpanı, biri, biri marj değişimi. Burada ikisini bir arada kullanıp hani burada hani nerelerde iyileşme var ve o iyileşmeye nazaran aslında o çarpan nerelerde o kadar da yüksek durmuyor ve nereler yakından bakılmayı hak ediyor. Buradan çok hızlı bir şekilde görebiliyorsunuz. Yine mesela tabii çok değinemedik burada biz daha çok gelir tablosu ve hani nakit akım tablosu kalemlerine baktığımız için ama biliyorsunuz hedef fiyatları da biz Fintables olarak takip ediyoruz ve orayla ilgili de yani oradaki verileri de burada görselleştirebiliyorsunuz. Örneğin potansiyel getirisi yüzde otuzun üstünde, hani enflasyon, işte şu anki enflasyonun üstünde olan ne diyelim, bankacılık hisseleri diyelim. Mesela ne çıkacak görelim. Hedef fiyat potansiyel getiri sektör bankacılık süper. Mesela bu da çok net bir şekilde çalıştı. Burada da hedef fiyatı yüzde otuzun üstünde olan bankacılık hisseleri var. Bunlar tabii ortalamaları, yani hedef fiyatları biz aracı kurumun ortalamalarına bakıyoruz. Burada iyi çalışan bir e, A I filtrelemesi oldu. E, bunun haricinde bir sürü farklı şey yapılabilir. Yani gelir tablosu kalemleriyle ilgili olabilir. Yine takasla alakalı olabilir. Mesela başka ne yapabiliriz? Hani çok fazla gelir tablosu, bilanço veya hani rakamsal çalışmalar yaptık. Mesela yatırımcı sayıları da biliyorsunuz artık yayınlanıyor bizde. Var verisi. Mesela ne diyelim? Mesela bir şirkette kurumsal yatırımcı ilgisini ölçmeye, anlamaya çalışıyoruz. Mesela kurumsal yatırımcı oranı son altı ayda artan şirketler diyelim. Bakalım ne çıkacak. Evet, bunu da buldu. Ee, kurumsal takas değişiminden kurumsal yatırımcı ilgisinin ne arttığını görüyoruz bu şirketlerde ve hani yani bir yan belki bir yardımcı bir faktör olabilir. Yani tabii ki bu tek başına yeterli değil ama örnek olması açısından söyledim. O yüzden bu tip metrikleri hep birbirleriyle alakalı kullanabilirsiniz. A I tarafı tabii dediğiniz gibi yani çok fazla e, aktif olarak hızlı, sizi hızlandırabilecek bir taraf. Burayı geliştirmeye devam ediyoruz. Burada hani bir sonraki amacımız biraz oranlamak verileri birbirine. Bir şeyleri bir şeylere oranlamak. Atıyorum stokları belki farklı bir şeye oranlamak, ne bileyim işte ciroya oranlamak, ticari alacaklarla ciro arasında bir hikaye kurmak. Çünkü ticari alacaklarla ciroya da birlikte bakarız. Belki oralara da Bunun devamını yapmak istersem belki oralara da girmek isteyebilirim. Biraz bilanço tarafına da bakmak çünkü anlamlı olabilir. Çünkü biz her zaman ticari alacaklarla ciroyu kıyaslarız ki ticari alacakların ciro oranının belli bir mertebede olmasını isteriz. Çünkü alacak riskine işaret eder aksi. O yüzden hani o tip oranlamaları önemsiyorum ben. Bir şeyleri bir şeylerle oranlamak bizim finansal analize çok yaptığımız bir şey. O yüzden bir sonraki durağımız oranlamak olacak. Üstünde çalıştığımız konu A I tarafında onu söyleyebilirim. Onun haricinde yine sorular, geri bildirimler, yorumlar çok önemli. Lütfen bu videonun altına olumlu olumsuz bütün geri bildirimleri yazın. Daha genel tarafta kalmak istedim. Ee, belki bir sonraki videoda yaparsak yorumlara göre daha belki bilanço ve gelir tablosunun daha da içlerine girebilirim. O biraz önce anlattığım o stok ve ham madde ilişkisi gibi farklı alanlara da girmek isteyebilirim. Bu biraz daha hani hisseler sayfasının nasıl efektif kullanılmasıyla alakalı olduğu için daha genel olmuş olabilir. Buraya kadar izleyip sabreden herkese çok teşekkür ederim. Biraz uzun bir video oldu sanırım. Görüşmek üzere.